<clears throat> Şunu söylemek istiyorum. İnsanlar saksıda bitki yetiştirdiğini zannediyor. Hani insan bak saksıdaki bitkiye bile düzgün konuşursan şeyler farklı oluyor. Biliyorsunuz bunların şeylerini, hani tavrı değişiyor. Geçtim, ilk saksıdaki bitkiye bile pis bir su verdiğin vakit o bitkiyi çürütüyorsun değil mi? Görüyorsun zaten bunları. Saksıda bitki yetiştirmiyorsun ki, bu yetiştirdiğin insan insan. Şunu bir anlayın. Eşyanın, o saksıdaki bitkinin bile bir tabiatı vardır, bir hakikati vardır. Yani eşyanın bir tabiatı var, bir de eşyanın hakikati vardır. Yani insandan bahsediyoruz. İnsanın hakikati daha fazladır aynı zamanda. Hani manevi kısmı daha fazladır. Hatırlayın, bizim kanalda videosu var. Aklın, ruhun, nefsin ve bedenlerin yaratılışı diye bir şey anlatmıştım ben size, değil mi hatırlıyorsanız?
Evet.
Bunların kaç tanesini elle tutup gözle görebiliyorsunuz? Bir say bakayım. Akıl tutabiliyor musun elle? Nefis, ruh tutamıyorsun değil mi? Bir tek neyi görebiliyorsunuz?
Beden.
Bedeni. İşte bu insanın dörtte biridir. Sen bedeni anladığın vakit insanın dörtte birini çözmüş olursun. Tamamını değil bak. Daha dörtte üçü senin için gayiptir şu anda. Bilmem anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi. Daha kötüsünü söyleyeyim. İnsanın aslı maddesine mi bağlıdır, manasına mı bağlıdır? Yani manasına bağlı değil mi? Madde sürekli değişiyor mu? 7 yaşındaki haline 70 yaşındaki haline bir bak bakayım. Aynı mı? Hatta seni akraban tanıyamıyor değil mi? Gelmiş, aa hiç tanıyamadım seni diyor. Sen kimsin? Necati dayının oğlan. Bak sende değişmeyen bir şey var, sana ona göre değer veriliyor değil mi? Ne o değişmeyen şey?
Necati dayının oğlan.
Necati dayının oğlan ruh. Ruhu değişmiyor adamın, ona göre değer alıyorsun. Yani insanın maneviyatı daha üstündür. İnsanın maddi kısmı %25'idir. Bunu anlarsan insanın %25'ini çözersin. İnsanın %75'i manevidir. Sadece şu gördüğünüz kısım %25'idir yani insanın. Kanalda anlattım ben bunu. Gider arasın. Hatta aklın, ruhun, nefsin ve bedenlerin yaratılışı, bunların yaratılış evreleri bile farklı farklı zamanlarda yaratılıyordu değil mi? İnsanda bir araya getiriliyordu.